asıl olan toprak değil, gönül kazanmaktır. Gönüller fethetmek, şehirler, ülkeler fethetmekten daha önemlidir. Gönülleri fethettiğinizde diğer kısmı zaten kendiliğinden gelecektir. Kıymetli Büyükelçiler, milletimizin yolculuğunu maziden atiye kurulan sağlam bir köprü olarak görüyoruz. Geçmişten aldığımız hazineyi geleceğe taşımanın mücadelesini veriyoruz. İçeride ve dışarıda adımlarımızı atarken maziden aldığımız güç ve ilhamla politikalarımızı belirliyoruz. Şeyh Edebali'nin Osman Gazi'ye yaptığı ey oğul insanı yaşat ki devlet yaşasın öydü asırlardır olduğu gibi bugün de bizlere yol göstermektedir. Girişimci ve insani dış politikalarımızın köşe taşlarından biri de bize miras kalan bu ülkelerin yaşatılması ve uygulanmasıdır. Geçen hafta 10. yıl dönümünü geride bıraktığımız Somali ziyaretimizden sığınmacılar meselesine, bölgemizi derinden etkileyen krizler karşısında tavrımızı daima vicdan ve adalet odaklı belirledik. Vatandaşlarımızın güvenliğini temin amacıyla terör örgütlerine yönelik gerçekleştirdiğimiz sınır ötesi operasyonlarda yine bu anlayışla hareket ettik. Kimsenin toprağında, egemenliğinde, yeraltı ve yerüstü zenginliklerinde gözümüzün olmadığını hem sözlerimizle hem de eylemlerimizle ortaya koyduk. Bölgemizde süre giden gerilimleri suhuletle çözüme kavuşturmak için ikili ve çok taraflı olarak pek çok adım attık. Dağlık Karabağ'daki işgalin sona ermesiyle birlikte bölgemizde kalıcı barış adına yeni bir fırsat penceresi açıldığını Ermenistan'ın bunu değerlendirmesi halinde bizim de gerekeni yapacağımızı ifade ettik. Dünya genelinde 4,5 milyon insanın hayatına mal olan koronavirüs salgını karşısında tahliyelerden elimizdeki tüm imkanları dost ve kardeş ülkelerle paylaşmaktan çekinmedik. Ülkemizden talepte bulunan 159 ülke ve 12 uluslararası kuruluşa sağlık malzemesi gönderdik. Bugün de kritik bir dönemeçten geçen Afganistan'da Benzer bir insani duruş sergiliyoruz. Havaalanında gerekli düzenin sağlanması ve tahliye operasyonlarının devam etmesi için orada görevli askerlerimiz ve diplomatlarımız olağanüstü çaba harcıyor. Afganistan'da mahsur kalan vatandaşlarımızın tahliye işlemlerini zor şartlar altında başarıyla sürdürüyoruz. Uluslararası kuruluşlar ve diğer ülkeler arasındaki diplomatik ilişkilerle beraber diplomatik temsilcilikleriyle vatandaşlarına yönelik tahliye çalışmalarına da destek sağlıyoruz. Uluslararası toplumun Afganistan'a ilişkin atacağı adımlar büyük önem taşıyor. Afganistan'da birinci öncelik halkın güvenliğinin tesis edilmesi için otorite boşluğunun giderilmesi ve hayatın normalleştirilmesi olmalıdır. Afganistan'da tüm toplum kesimlerini yansıtan kapsayıcı ve kucaklayıcı bir yönetimin kurulması gerekiyor. Taliban liderlerinden gelen mesajlara şimdilik ihtiyatlı bir iyimserlikle yaklaşıyoruz. Elbette önümüzdeki sürecin nasıl şekilleneceğini Taliban'ın sözleri değil, icraatları, eylemleri ve atacağı adımlar belirleyecektir. Belirsizliğin yanı sıra koronavirüs salgını, kuraklık ve ekonomik sorunlar, savaş yorgunu kardeş Afgan halkının yükünü daha da ağırlaştırıyor. Bugün milyonlarca Afgan temel gıda malzemelerine muhtaç durumdadır. Yönetimde kim olursa olsun uluslararası toplumun Afganistan'a bu zor günlerinde yardım etmesi ve dayanışma göstermesi zaruridir. Türkiye olarak kardeşliğimizin gereğini yerine getirmeyi sürdüreceğiz. Tabii bir başka önemli boyutta giderek artan düzensiz göç baskısıdır. Hali hazırda çeşitli statülerde 5 milyonu aşkın sığınmacıya ev sahipliği yapan Türkiye, Suriye veya Afganistan kaynaklı ilave bir güç yükünü kaldıramaz. Ama şunu da söylemek zorundayım. Türkiye'nin maalesef öyle bir ana muhalefeti, muhalefeti var ki bir buçuk milyon Afganlı'nın Türkiye'de olduğunu söylüyor. Baştan aşağı yalan. Şu anda ülkemizde kayıtlı kayıtsız 300 bin Afganlı göçmen vardır ülkemizin batı sınırlarında yeni dramların yaşanmaması için göç baskısının azaltılması, bunun içinde Afganistan'ın istikrara kavuşması önem taşıyor. Türkiye bu amaç doğrultusunda Afganistan'daki tüm taraflarla yakın diyalog içinde olmaya devam edecektir. Değerli misafirler, koronavirüs salgını, dili, dini, rengi, ülkesi ne olursa olsun tüm insanlığın 8 milyarlık büyük bir aile olduğunu göstermiştir. Aynı şekilde son dönemde yaşadığımız sel, yangın ve deprem felaketleri de bizlere kaderimizin ortak olduğunu hatırlatmıştır. İklim değişikliğinin olumsuz sonuçlarından hiçbirimizin azade olmadığını artık görüyor yaşıyor, acı bir şekilde tecrübe ediyoruz. Giderek büyüyen bu tehditle mücadele konusunda gelişmiş ülkeler başta olmak üzere herkese hepimizin önemli sorumlulukları olduğunu hatırlatıyor. Son hadiseler ışığında gördük ki hiçbir ülke bu tehditten münferiden muaf değildir. Salgın sürecinde olduğu gibi bu sorunun çözümü için de Uluslararası işbirliğini güçlendirmemiz şarttır. Bizlere emanet olan dünyayı gelecek nesillere daha yaşanabilir şekilde bırakmak hepimizin ahlaki ve vicdani görevidir. Son 19 yılda 5,4 milyar fidanı toprakla buluşturmuş, orman varlığını 2,1 milyon hektar artırarak 22,9 milyon hektara çıkarmış bir yönetim olarak iklim değişikliğiyle mücadelede de irademiz tamdır. Bu düşüncelerle sözlerime son vermeden önce ülkemizde meydana gelen yangın ve sel felaketleri için yardım gönderen, taziye mesajı yollayan, acımızı paylaşan tüm ülkelere şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Dostlarımızın gösterdiği bu dayanışmayı asla unutmayacağız. Malazgirt Zaferi'nin 950. yıl döneminde bizimle birlikte olduğunuz, heyecanımızı paylaştığınız için tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Cumhurbaşkanımız hitaplarından dolayı şükranlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz efendim. iyi akşamlar diliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan e, ahlatta sevgili izleyiciler Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yabancı ülkelerin büyük elçileriyle bir araya geldi ve onlara hitap etti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasını ekranlarınıza getirdik canlı olarak. E, ana haber bültenimizde günün önemli gelişmeleriyle devam ediyoruz ve ekranlarınıza yansıyan önemli bir son dakika bilgisini de yine tekrarlamak istiyorum ana haber bültenine. Bu haberle başlamak istiyorum. Çünkü uzun zamandır Türkiye'nin gündemindeydi. E, Afganistan'da e, Hamit Karzai e, Havalimanı'nda e, acaba Türkiye güvenliği sağlayacak mı sorusu e, sağlıyordu zaten NATO e, çerçevesinde bildiğiniz gibi. E, oradaki askeri varlık devam edecek mi etmeyecek mi sorusu bir süredir gündemdeydi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan önemli bir açıklama yapıldı sayın seyirciler. Hemen aktaralım çeşitli temaslar mevcut durum ve şartlar değerlendirilerek Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının Afganistan'dan tahliyesine başlandığı bildirildi sevgili izleyiciler. E, Milli Savunma Bakanlığı... Türk Silahlı Kuvvetleri kendisine tehdit edilen bu görevi başarıyla yerine getirmenin gururuyla vatan toprağımıza geri dönmektedir diyor Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada. Ve Hamit Karzai havaalanında yaşanan karmaşaya diğer ülke askerleriyle müdahale edilmiş hava alanında güvenlik sağlanarak faaliyetlerin yürütülmesi sağlanmıştır deniyor ve yine Afganistan'daki Türk vatandaşlarının tahliyesi de biliyorsunuz bir süredir devam ediyordu. Ee, geçen haftadan beri özellikle Kabil'in e, Taliban tarafından kontrolünün sağlanmasının ardından e, ülkenin Afganistan'da büyük çoğunluğunun e, Taliban tarafından kontrol edilmesinin ardından yaşanan o karmaşa tahliye karmaşası 31 Ağustos'ta e, biliyorsunuz son gündü ...tahliye konusunda bu konuda bazı Avrupa ülkeleri ek süre talep etmişti. Amerika'dan da bu yönde açıklamalar vardı. Biz 31 Ağustos'a kadar tahliyeyi tamamlayacağız diye. Birçok ülke gibi NATO çerçevesinde orada bulunan birçok ülke gibi... ...yine Türkiye'de tahliye işlemlerine başlamıştı. İşte bu konuyla ilgili de önemli bir açıklama var. Bu süreçte askeri uçaklarımızla 1129 sivil vatandaşın tahliyesi yapılmıştır. Afganistan'daki Türk askeri... Türkiye'ye dönüyor. Efendim...